Selam arkadaşlar. Bugün Last Man Standing'i takım modunda oynayacağım. Zaten bir süredir istiyordunuz. İşte yanımda Ali var şu an gördüğünüz gibi. Selam Ali.
Merhaba Cem abi, nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Heyecanla bekliyoruz.
Biz zaten 2 saattir muhabbet ediyoruz da işte videonun girişinde bir <laughs> şey yaptık yani.
Evet.
Evet abi.
Abi hemen önümüzde bir silah.
Al abi hemen al. Hemen şuraları boşaltalım. Havada duruyor lan şeyler.
Abi burada bir silah var. İstiyorsan Cem abi al bunu. Silah yoksa. Hemen burada. Yanımda.
Neredesin abi? Tamam gördüm.
Hemen burada.
O güzel.
Evet.
Eyvah.
Evet, hadi bakalım. Çatışma <laughs> başlar. Ama bu bize sıkılmış bir şey değildi sanırım.
Abi onu ben sıktım. İtiraf ediyorum.
Ha öyle. <laughs>
Daha fazla saklayamayacağım.
Ama abi ne yaptın ya? Korktuk.
Şimdi neredeyiz? Tamam güvenli bölgedeyiz.
Evet.
Şimdi ben de oyunun takım modundan bahsedeyim biraz kısaca bu arada.
Karşıya bakıyorum.
Sol üst köşede arkadaşlar takımın canları var. Can barları, sağlık barları yani. Oradan görebiliyorsunuz. PUBG'deki gibi aslında birçok şey. Aynen gel abi ben. Fakat yönü tayin edemiyorum.
Hemen geliyorum.
Şeyden, haritadan. Çünkü bir yuvarlak olarak gösteriyor bize. Daha doğrusu takım arkadaşınızı yuvarlak olarak gösteriyor.
Güncellemelerde belki bir düzeltme yapabilirler böyle şeyler için.
Şuradan inmemiz zor gibi.
Tamam. Buradan gidelim. Bir drop geliyor abi aşağı doğru. Tam karşımızda yukarıda.
Aynen gördüm. Ya haritaya birazcık zoom yaparak yönümüzü tayin edebiliyoruz aynen.
Evet. Şu anda pek bir şey yok gibi duruyor.
Senin silah falan nasıl abi? Medkit falan var mı?
Yok şu anda silah ve şarjörden başka şu anda bir şeyim yok.
Aynen abi biraz böyle kuru bakır gidiyoruz. Tam takır kuru bakır.
Tam karşıda bir ev var ama gitsek mi gitmesek mi arada kaldım.
Aa göremedim. Nerede abi?
Tam karşıda. Tam bizim şu anda gördüğümüz sağ. Aynen.
Ha gördüm.
Hareketlenme de yok ama herhangi bir şey. Sol yukarıda hemen biri geliyor. Aşağı doğru iniyor. Muhtemelen iki kişiler o eve gidecekler.
Gördüm gördüm. İki kişiler abi aynen. Bizi görmediler.
Yok, bir görmediler şu anda.
Evet. Şu an ilk rakip takımı gördük arkadaşlar. İki kişi koşuyorlardı. Ama pek bulaşmadık yani. Yani bu oyunda takım arkadaşınız vurulup yere düştüğünde yerden kaldırmak var mı onu bilmiyoruz arkadaşlar. Henüz öyle bir şey başımıza gelmedi. Yani umarım da gelmez ama büyük ihtimal yerden kaldırma olayı var bunda da PUBG'deki gibi. Ne yapalım abi?
Şu anda o ilk cevap, şu anda o ilk gördüğümüz evi muhtemelen lootluyorlar.
Onlar girdi. Şöyle arkalarından doğru bir bakalım.
Evet. Ufak ufak gitsek mi acaba? Aa, bence şu ağaçlara doğru gidelim. En azından ayrı kalalım. Belki.
Aynen abi. Birbirimizi şöyle görerek.
Evet. Şu anda hala burada bir hareket yok.
Bak. Bak şuradaki kaya çok stratejik abi. Çok stratejik bir kayanın arkasına geçtim.
Evet.
Evet üst katta abi. Gördüm adamı. Onlar şu an içeriği lootluyorlar. Gördüm.
Evet.
O da beni gördü büyük ihtimal.
Tam karşımızdaki evde mi çatısı kırık gibi olan? Ha evet, içeride evet gördüm.
Evet aynen. Üst katta.
İçeride bir tanesi aşağıda.
Üst katta abi.
Sağdan en sağdaki camda şu anda bir tanesi.
Aynen orada bir hareket var. Sol tarafımız temiz abi.
Sağ tarafta bir şey yok. Orman.
Onlar çıkacak illaki ama. Mermimiz de az ya. Böyle bir... Aa, adam sağda.
Yani iki kişi,
Tam karşıda. Küçük kulübede.
evet gördüm.
Çıktı şimdi gidiyor abi. Gidiyor.
Bence bekleyelim Cem abi.
Tamam bekleyelim abi.
Biraz daha bekleyelim. Yani en azından iki kişilerse iki kişiyi alacak kadar cephanemiz var mı?
Valla bende bir 29 mermi var. Diğerinde 50 var.
İyi, bende 100 mermi var.
Yani işte sınırda yani.
Abi yalnız şimdi kulübeden aşağı doğru inerlerse sıkıntı yok. O zaman bizi göremezler ama
Abi alan daralıyor. Alan daralıyor. Koş abi.
koşalım abi, evet.
Koş. Burada arkadaşlar bu oyunda harita daraldığında çok fazla vaktiniz yok. Hemen sınırı geçmeniz lazım. Yoksa çok kısa sürede yani 5-10 saniyede falan ölüyorsunuz. Öyle PUBG'deki gibi rahat rahat davranamazsınız.
Şu anda korkmaya başladım. Arkamdan hem dalga geliyor hem de silah sesleri geliyor biraz.
Koş abi. Koş abi koş koş koş. Bize değil.
Oh.
Umarım ölmem. Evet.
Ben geçtim. Gel.
Ben de geçtim. Hemen geliyorum.
Şu kayayı sırtımızı verelim abi şu kayaya.
Verdik abi.
Şimdi dalgadan kaçanlar olabilir.
Evet. Ben bu tarafa alıyorum. Arkamızı yalnız arkamızdan gelen şu anda.
Evet abi geçmiş olsun. Ne oldu biliyor musun? Dalga geldiğinde o herifler başkalarıyla karşılaştı. Onlar çatıştı.
Ha, şimdi, evet, şimdi anlaşıldı.
Yani sana ateş etmediler değil mi? Geldi mi sana bir şey?
Yok yok yok, bana gelmedi.
Tamam abi. Şimdi etrafa bakıyorum abi çok sakin.
Neredeyiz?
Ama içeriye doğru ilerlememiz gerekecek abi.
Bence bu sefer dalganın riskini almayalım Cem abi bence.
Nasıl?
Yani bu sefer dalganın gelecek riskini almayalım. Bence biraz daha ilerleyelim.
Evet aynen. Aynen abi haklısın. Risk almaya gerek yok.
Daha da uzak bir yere gidebilirsek iyi olur. Umarım bir şey olmaz.
Abi şimdi şu ağaçlara şöyle saklana saklana.
Evet.
Son 38 kişi kaldı bu arada arkadaşlar.
Ben sol tarafı arada kesiyorum ama güzel bir loot yaparsak sonlara doğru gideriz diye düşünüyorum abi ama bakalım.
Abi gel bana doğru.
Geliyorum şu anda.
Çünkü bakayım. Tamam ha, yakın mısın? Pardon ben uzaktasın sandım.
Hayır.
Uzaklaşmayalım. Çünkü yine daralacak. Bir de çok hızlı daralıyor ya bunda.
Evet.
Harita diğer şeydeki gibi değil.
Tam karşımız sol tarafımızda ufak bir kulübe var. Oraya uğrayalım mı acaba? Tepeye çıkınca solda.
Bence şey geliyor, dalga geliyor abi, içeri girelim gel.
Hemen girelim.
Bir de çok hızlı ya.
Cidden çok hızlı ilerliyor. Yani umarım o sarı güvenli bölgeye kadar ulaşabiliriz.
Hani neredeyse yetişemeyeceğiz ha.
Evet, ucu ucuna sanki gidecekmişiz gibi bir his var. Hani herhangi bir şekilde ağrı kesici falan da yok. Şu anda bodozlamada koşuyoruz ama inşallah <laughs> sağımızdan solumuzdan biri çıkmaz.
Vallahi hiç medkit de yok, ağrı kesici de yok.
Hiçbir şey yok.
Hiç sağlık namına hiçbir şey yok arkadaşlar. Yetiştik mi lan? Vallahi yetiştik ha.
Yetiştik galiba abi.
Arkamdasın değil mi sen? Ben hiç arkama bile bakmadan kaçıyorum.
Evet, arkandayım. Arkandayım abi. Dümdüz abi.
Geçtim ben. Ben geçtim abi. Son 31 kişi kaldı.
Evet abi. Sıyırdık.
Tehlikeli rakam.
<laughs>
<laughs>
Tamam inşallah. Sol tarafa doğru ilerleyelim mi? Orada bir kulübe mi var? Bana mı öyle geliyor? Taş mı yoksa?
Abi biraz daha içeri girelim mi ya koşarak? Şimdi bir sonraki daralmada yetişemeyeceğiz ya.
Kesinlikle. Evet. Abi en sağda ileride bir adam var. Bak tek başına koşuyor. İki kişiler. İki kişiler.
Gördüm. Gördüm abi.
Abi şu ağaca takılalım.
Şöyle hafif sağlı yapıp arkalarından şöyle biraz arkalı hani anladın mı?
Evet olabilir. Evet, okey.
Onlar çünkü sola doğru koşuyordu biraz daha.
Evet. Şu anda görüntü şeyimizden çıktılar ama
Bir de bak yine abi çok çabuk daralıyor ya.
aşırı çabuklar oluyor. Evet.
Evet, oyun hızlı yani.
Aksiyonu daha çabuk itiyor oyun ama
Evet aynen abi. Direkt aksiyona geçmeni istiyor yani.
dediğin gibi yapalım bence cevabı mantıklı. Hani sağdan geniş alalım. Ama bu arada bariyer de gelirse yine ucu ucuna yetişecek bir yerdeyiz.
Tamam abi ben şöyle
Evet sağ gördüm abi. Ayağa kalkınca görüyorsun ileride. Yani mouse'u biraz daha yukarı alırsan, aşağı doğru çekersen görürsün. Bak benim şu an tam baktığım yönde abi. Tam. Biraz daha evet ağacın arkasında ileride ama çok ileride.
adamlar orada mı?
Yani şöyle gelirsen görebilirsin anca şu ağacın arkasına.
Tamam abi onlar başkası olabilir ama yakınımızda başka adamlar yani ilk gördüklerimiz yakında olabilir.
Tam karşımızdalar. Tam karşımızdalar.
Harita geliyor abi. Gel koş.
Koşuyorum.
Son 27 kişi.
Sağ taraftaki taşların oradan kayalıklardan geliyorlar abi.
Evet aynen abi o taşları şöyle oradan geçemeyebiliriz.
Çok dikkatli bakıyorum şu an. Çok konsantre oldum ama.
Abi son 24 kişi kaldı. Tek mermi sıkmadan.
Evet. Tek mermi sıkmadık.
Neredesin abi? Tamam yanımdasın gördüm.
Buradayım abi. Yukarıdayken buralarda görmüştüm adamları ama acaba neredeler? Evet. Silah sesleri hayır değil.
Sıkıyorlar abi sana mı?
Sesin nereden gelebildiğini anlayabildin mi abi?
Anlayamadım abi. Şöyle arkamdan geldi gibi. Şöyle şu taraftan sağ arka çaprazımızda.
Evet. Sanki sağ taraftan gelmiş.
Burada biraz bekleyelim mi?
Olur.
Evet abi. Bu taraftan. Benim baktığım yönden geliyor sesler.
Güzel yerdeyiz.
Ve karşılıklı kapışıyorlar.
Çok iyi abi. Birbirlerini yesinler.
Kesinler abi, biz de son golü atalım.
Abi daralıyor.
Ne yapalım abi?
Alan daralacak abi, koş. Bence koş.
Koşalım.
Yani artık ya onlar bizi alacak ya biz onları.
Koşalım. Abi karşıda bir tane kulübe var. O ya onun içinde birileri.
Çünkü harita daralırsa.
Cemal burada, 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 burada. Evet, beni aldı.
Tamam bir dakika abi, geliyorum. Nerede?
Beni aldı. Hemen hemen sol tarafında, hemen solunda abi. Soluna bakarsan görürsün ağacın arkasında. Evet. Tam karşında. Tam karşında. Biraz daha solunda Cem abi. Evet. İyi, güzel.
Abi canım da yok ya.
Abi medkit de yok.
<laughs> Medkit de yok, hiçbir şey yok.
<laughs> Abi son 14 kişi.
Vurdum biraz ama
Son 14 kişi.
seni kaldırabilecek miyim aslında onu çok merak ediyorum ya. Aa, canım doluyor bu arada kendiliğinden.
Oo, bu güzel bir özellik.
Yavaş yavaş doluyor.
Evet abi görüyorsun değil mi? Hemen karşında.
Harita daralıyor yalnız.
Evet hemen karşında senin önünden gidiyor. Arkasından vurabilirsin aslında. Evet arkasından vur abi sabırla. Sabırla. Eyvah eyvah. Koş Cem abi koş. <laughs> Eyvah.
Hayır ya. Hayır ya.
<laughs> Güzeldi güzeldi.
Ama güzeldi. Ama güzeldi.
Abi, bir dahaki sefere ilk 10'a gireriz belki.
Şu an girdik ya o ikona. Girmedik mi?
Yok abi 12 galiba. Sanırım 12.
Ama takım olarak ya. 9. olduk.
Ha 9 mu? Güzel güzel.
Evet arkadaşlar, yani ilk takım maçında 9. olduk Ali ile birlikte. Yani <clears throat> bence zorlarız. Zorlarız abi.
Zorlarız zorlarız abi inşallah. Bir dahakine.
Daha üst sıraları zorlarız. Nasıl, ne diyorsun abi? Takım modu nasıl sence?
Ya bence güzel ama dediğim gibi biraz alışmak gerekiyor. Yani bir iki kişi daha olursa sanki <laughs> daha iyi ilerleriz gibime geliyor. Çünkü gelenlerin çoğu 3-4 kişi giriyorlar.
Aynen aynen. Hatta
2 kişi nadir gördüm.
evet. Evet abi, bir dahakine bir 4 kişi yaparız.
Tabii zamanla yani ücretsiz bir oyun olması çok iyi olmuş. Yani PUBG'nin yanında böyle bir şey olması güzel.
Evet, yani oyunun zaten aynen abi. Bir dahaki sefere 4 kişi gireriz. Yani 4 kişi gireceğiz arkadaşlar bu oyuna. Ya da 2 kişi de, yani bakarız artık duruma göre. Söz vermeyeyim. Ama takım modu gerçekten güzel, keyifli oluyor arkadaşlar. Bazı düzeltilmesi gereken noktalar var. Onları düzeltirlerse çok daha iyi olacak. Takım arkadaşınız vurulduğu zaman yere düştüğünde onu kaldırmak var mı yok mu onu deneyemedik. Yani deneyemedim, gördünüz. Çok şey bir tehlikeli bir yerdeydim yani adamı vuramadım.
<laughs> Evet. Evet. Bir dahaki sefer artık.
Teşekkür ederim Ali.
Rica ederim. Ne demek? Zevkle.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.